Öncelikle herkese merhaba, hoş geldiniz. Ben e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde deniz astsubayıyım, başçavuştum. E, on üç yılda üç defa taşınma gerçekleştirdim. Bu taşınmalarım hep stresli, hep sendromlu geçti, kolay olmadı. Çünkü bir memur için en büyük sendrom, tayin olduğunda yeni bir yaşantıya başlarken hayal ettiği şeylerin sorunsuz ve problemsiz halledilmesi. Bunun da en başında bir kiralık ev bulma, hemen arkasından e, taşınma, bir evdeneve firmasıyla diyaloğa geçme. E, yeni bir yaşantıya geçiyoruz. Bu e, büyük bir sendrom. Sendromdan kastım bu sorun yaşanmaması ve mutlu bir şekilde yeni bir eve geçme safhasında sizler büyük bir görev üstleniyordunuz. Ben hiçbir zaman sizin gibi firmalarla taşınmadım. Çünkü bütçem hiçbir zaman yeterli olmadı. Devletin verdiği e, ödenek buna yetmiyordu. Ben aslında sizin gibi firmalarla taşınmak için bu işi hayal ettim. Çünkü kaliteli bir hizmet alabilmem için bütçem bu noktaya ulaşmıyordu. Bunu nasıl yapabilirim diye düşündüğümde, hani bunu bir görev olarak addettim. Çünkü birçok memur internette hep şunu söylüyor. Neden taşınan insanların bir platformda toplanıp karşılıklı gidiş ve dönüş eşleştiğimizde firmalar, kaliteli firmalardan hizmet alamayalım? Bunu birinin yapması lazımdı. Bu noktada ben bu işe karar kıldım. Yapabilir miyim diye yola çıktım. Amacım gidiş ve dönüş insanları bir noktada birleştiği noktada sizin gibi kaliteli evdeneve firmaların benim eşyamı taşıyabileceğini keşfettim. Ya firmalar bu noktada sıcak baktı bu olaya. Yaklaşık iki buçuk yıl bu proje üzerinde uğraştım. Yani iki buçuk yılın sonunda bu noktaya gelebildik. Ee, amacımız e, sahte evdeneve firmalarının ortadan kalkması, firmaların kaliteli hizmeti uygun fiyata verebilmesi ve bunu yaparken de hiçbir şekilde zarar etmemesiydi. Ve bunu bu noktada biz sizlerle başarabileceğimize inanıyoruz. Yaklaşık olarak iki buçuk yılın sonunda geldiğimiz nokta itibariyle e, hayal ettiğim, başından beri kurduğum hayalin gerçekleşmesine sebep olan ve ilk başta e, bir iş adamı olarak ilk bana inanan kişi Veli Bey'e çok teşekkürlerimi sunuyorum. Yazılım ekibime çok teşekkür ediyorum. Ve diğer çalışan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bana inandıkları için minnettarım. Teşekkür ederim.
Olcay Bey teşekkürler. Çok sağ olun. Arkadaşlar, sistemimiz hazırlandı. Ee, artık Google'a yazıldığında açılıyor. Veli Bey, hayırlı uğurlu olsun tekrar.